Herkese merhaba. Bugün yine herkesin hayrı için kapatılmış, herkesin hayrı için yudumlanmış bir kahve fincanı ile geldim. Bakalım bugün içinden neler çıkacak. İnşallah güzel şeyler çıkar. Bizim aklımıza da hep güzel şeyler getirir bu yorumlar. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınız benim için çok önemli. Yaptığınız yorumların hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Bazıları böyle kaçmış olabilir. Çünkü bu ara ben bir yoğun bir dönem geçiriyorum. Onun için kusura bakmayın. Mutlaka geri dönerim. Hepinizi seviyorum. Abone olduğunuz için de, yorumlarınız için, dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Bugün sıkıntımızı attık işte dışarıya. Hadi bakalım şimdi şöyle tabağımızı da çektik. Başlayalım. Evet, sıkıntıları attık dışarıya. Epeydir içimiz sıkılıyormuş demek ki. Bakın iki tane gemi. Çok berrak suda. İkisi de geminin. Birisi küçük, birisi çok büyük bir gemi. İki tane geminiz var. Sevdiğiniz insanlar size geliyorlar. Gemiler birbirine böyle uzaktan selamlayıp içindeki yolcular el sallıyor gibi. Hepsi de güzele doğru, size doğru, size güzel müjdeli haberler için yolculuk yapıyorlar. Sanki böyle yağmur bulutu gibi böyle kararmış bulutlar var falınızda. Fakat her kararmış bulut sonra birdenbire böyle yağmurla sizi serinletir, güzelleştirir. Arkasından bir de gökkuşağı geldi mi değmeyin keyfinize. Güzel müjdeli haberleriniz var. Çok güzel. Böyle nasıl bir haber bu? Mesela bir hastaneden bir haber gelebilir. Bir cezaevinden haber gelebilir. Bir böyle gurbetten, uzaktan, uzaktan bir haber gelebilir. Öyle bir yerden güzel müjdeli haber geliyor. Önce bir bulutlar kararmış ama sonra bunun arkasından gökkuşağı çıkıyor. Hiç merak etmeyin. Bir hazırlık yapıyorsunuz siz, böyle bir yola çıkacaksınız. Güzel bir hazırlık yapıyorsunuz. Sizi o yolun sonundakiler de sevinçle bekliyor, müjdeyle bekliyor. Siz de bir müjde alırım diye gidiyorsunuz. Müjdeli haberleriniz var. Hiç merak etmeyin. Bu yolun sonu güzel. Demiştim dün de bir paket hazırlanıyor diye. Evet, bir paket hazırlanıyor. Bu birkaç yere bir şey göndereceksiniz. Birkaç yere göndermek için paketler hazırlıyorsunuz. Küçük küçük paketler hazırlıyorsunuz. Bu şey biliyor musunuz? Böyle bir düğün için, bir topluluk için hani ufak hediyeler verilir ya. Aa, kınalarda dağıtılır ya. Onun gibi bir şey mi? Ay siz galiba bir düğün yapacaksınız gerçekten ha. Küçük hediyeler hazırlıyorsunuz ve bu paketler sahiplerine gidecekler.
Başınızda bir sıkıntı olmuş, bir sıkıntınız olmuş. Bu sıkıntınızda sizi arayanlara o da aradı diye şaşırdığınız, uzun süredir görüşmediğiniz insanlar var. Arıyorlar ve sizin sıkıntınızı gidermek için, sizi teselli etmek için sizlerle iletişime geçiyorlar. İnşallah böyle dostlarımızı Allah eksik etmesin etrafımızdan. Çok nazar var. Böyle artık bu yolun dönüşü yok demiş bir takım insanlar sizin için. Bunun dönüşü yok, bu artık burada bitti demişler ama siz oradan sıyrılmışsınız ve oradan başarıyla çıkmışsınız. İnsanlar çok şaşırıyorlar ve çok nazar var falınızda. Bir şey topluyorsunuz. Böyle sanki bir bahçeden, bir yerden bir şey topluyorsunuz. Eğer borsada bir yerde bir yatırımınız varsa inanın çok bereketleniyor. Biraz sabredin gibi diyorum. Ha ama satarsanız da satın, ona ben karışmam. Ben <laughs> zaten çok fazla aklım ermez öyle şeylere ama hani böyle yatırım deyince niyeyse onlar geliyor aklıma. Bankadaki bir yatırımınız, borsadaki bir yatırımınız ya da bir mülke yaptığınız yatırım, çok acele etmeyin satmak için, büyük değer kazanıyor gibi görüyorum. Çünkü büyük bir şey var, para var, büyük bir meblağ var. İş yerinizi büyütmeye çalışıyorsunuz şimdilik ama sonra bir ara vermişsiniz. İş yeri bile aklınızda olmayan, sizin aklınızdan iş yerini bile çıkaran başka meseleler olmuş. Fakat o iş yeri kendi kendine böyle ufak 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 size kazançlar getiriyor. Oranın üzerine bir bayrak dikilmiş, bitirseniz de büyütseniz de burası sizin hayrınıza, iki taraf, iki türlü de bu iş yerinin size bir faydası var. Zayıf, çelimsiz bir genç kız görüyorum, bir çocuk görüyorum. Bu bir kız çocuğu ama. Sanki böyle insanlar ona umutsuz gibi bakıyor. Nasıl umutsuz gibi bakıyor biliyor musunuz? Bu toplumda çok yani ama ne yapabilir ki bu? İşte bu bunu yapamaz. Ama o kız bu etrafındaki insanların aklının almayacağı başarılarla kendini gösterecek. Yurt dışında büyük başarıları var bu kızın. Büyük başarıları olacak belki de. Bunun yolu yurt dışı. Yurt dışında hem ülkesine faydalı olacak hem kendine kazançlarıyla faydalı olacak. Hem de ailesine. Bu kız çocuğu çok umutlu. Siz de umutlanın. Ümidinizi kesmeyin hiç kimseden.
Bir masa kurulmuş. Bu masa çok büyük bir masa. Etrafında güzel bir topluluk görüyorum. Bu topluluğun üzerinde güzel kısmet, güzel de muhabbet var. Bu masanın etrafında konuşulan her şey neşe, eğlence. Siz böyle içinizdeki sıkıntıyı içinize gömüp sonra etrafınıza sanki biraz polyannacılık oynuyor gibisiniz ama inanın hem kendinize hem karşı tarafa hem de etrafınızdaki insanlara iyilik yapıyorsunuz. Çünkü siz diyorsunuz ki ben derdimi çok fazla söylersem bunun çözümü yok. Zaten paylaşsam da çözümü yok. Sadece insanlar benim istemediğim yorumları yaparlar diye içinizde saklıyorsunuz. Herkesin gördüğü bir sıkıntınızı da çok büyütmeden içinizde yaşıyorsunuz. Mesela şöyle kenarlara çekilip çekilip ağlamaklar gibi ama geçecek, inanın çok büyük aydınlık var. Sıkıntınız neyse, dargınlık, küskünlük her neyse bu sıkıntı çözülüp bitecek. Bir yola gideceksiniz. Bu yola giderken de sevdiğiniz insanlarla gideceksiniz. Eliniz kolunuz dolu gideceksiniz. Ay böyle var ya, dizleriniz o kadar dolu ki eliniz kolunuz böyle dizleriniz şey olmuş gibi, bükülmüş gibi. Şimdi bir telefon haberi görüyorum. Bu telefon haberi bir hastaneden, bir hapishaneden olabilir. Ama sanki böyle beklerken, bu aralar beklerken gelsin diye bu bir iki gün daha biraz uzamış. Fakat daha güzel olarak gelecek inşallah. Nasıl bir kelebek, kelebek çok mutluluktur biliyorsunuz. Öyle ömrünün bir günlüğüne falan da ben çok inanmıyorum. Onlar bizim hayatımız, ha öyledir bilimsel olarak. Bilimsel olarak öyledir ama ben hiçbir kelebeği görünce bunun ömrü bir günlükmüş gibi ona üzülmüyorum. Sadece dünyaya kattıkları güzellikler için mutlu oluyorum. Biz de bizim hayatımıza katılan güzellikler için mutlu olalım. Elimizden gelmeyen şeyler için çok fazla üzülmeyelim. Ne kadar içiniz sıkılsa da bakın şurada çok güzel bir küçük aydınlık, küçük bir aydınlık bile bakın hiç sizin içinizin sıkılmasına izin vermiyor fakat çok fazla nazar var. Genç bir erkek evlilik düşünüyor. Bu işte de böyle bir hayır var. Sanki böyle kız istemeye gidiyor gibisiniz. Kız tarafıysanız da erkek tarafıysanız da bu güzel, mutlu, hayırlı bir haber. Şöyle tabağımıza geçelim. Hiç hani böyle sabah yerinizden kalktınız, herkese günaydın derken bile komşudan bir şey gelir. Ona mutlu olursunuz ya hani öyle küçük bir şeyiniz var. Evet, küçük bir şeyiniz var. Ay evcil hayvanlarınız var. Sizin evcil hayvanlarınızla azıcık başınız dertte mi? Belki de kumaç işini yapmıyor. Fakat bunlar da evin çocuğu gibi hiçbir şekilde vazgeçilmiyor değil mi? Hadi bakalım. Onlarla da Allah kolaylık versin.
Siz böyle dalgın, sessiz bir beklerken sanki bir serçe gelmiş, sizin başınızda, etrafınızda dolaşmış gibi. Bu serçenin güzelliği, çok tatlı bir serçe. Serçe de böyle küçük küçük, çok umutsuz zamanlarda mutluluk getirir. Evet, hayalleriniz gerçekleşiyor, hem de bir aydınlıkla gerçekleşiyor. Hanenizin etrafına da ay doğmuş, büyük bir şey alıyorsunuz siz. Bir araba belki, belki bir ev ama sanki bir araba gibi hissediyorum bunu. Hem de eğer bir evse de bu dubleks, tripleks öyle kocaman bir ev sahibi olacaksınız. Bu hem de tez zamanda olacak. Bu evde böyle güzel aydınlık bir şey görüyorum. Alınması da kolay olacak bunun. Belki şu an için hiçbir hazırlığınız yok ama alınması da kolay olacak. Ödenmesi de kolay olacak. Bir fırsat çıkacak karşınıza, öyle bir şey görüyorum. Çocuğunuzla bir şey yaşamışsınız gibi. Çocuğunuzla ya da kardeşinizle ya da yani bir şey yaşamışsınız gibi. Kardeşinizle. Fakat siz biliyorsunuz ki et tırnaktan vazgeçmez. Ne kadar böyle kırgınlıklar, dargınlıklar bir şey olsa bile yine de sonuç iyiye gider, iyiye gidecek. Çünkü bu ceylan sizin tabağınızda cirit atıyor. Bu ceylan size güzel haberler getiriyor. Yaptığınız şeylerde, yaptıklarınızda bir bereket görüyorum. Yaptığınızı paylaşmayı seviyorsunuz. Paylaştıkça da çoğalıyor sizin geliriniz. Bazen de hiçbir şey umrunuzda olmadan başka bir şeye yönelebiliyorsunuz. Ama oradan çabuk döneceksiniz. Hayatın gerçeklerine çabuk döneceksiniz. Güzel haberleriniz var. Hastanız iyileşiyor. Cezaevinde birisi varsa inşallah yoktur. Onun tahliyesine çok az kalmış. Belki de onun tahliyesini siz beklemediğiniz kadar çabuk olacak. Allah kader mahkumlarına sabır versin. Eğer bir askeriniz varsa da bu mutlu mesut yuvasına gelecek bir şey var. Çünkü böyle bir bu falda sanki işte mecburen kalınan bir ortam gördüm ben. Mecburen bir bağlılık gördüm. İnşallah onların da tahliyesi, taburculuğu, terhisi, her şeyi çok kolay olsun. Sizleri seviyorum. Şimdilik bu kadar olsun.
Güzel haberleriniz var, mutlu haberleriniz var. O çelimsiz gördüğünüz genç kıza da çok böyle çok hani olabilir cesareti verin. O çocuk çok ileriye gidecek. Onun işi yurt dışında. Onun işi yurt dışında ve yurt dışından size güzel haberler gelecek. Hepimiz mutlu olacağız çünkü ülkesine faydası olacak. Onun ülkesine faydası olacak. İki tane geminiz de yola çıkmış. Sevdikleriniz size doğru geliyorlar. Hem de bol kısmetli geliyorlar. Yağmur bulutları var. Önce kararacak, sonra aydınlanacak. Gökkuşağı da sizi aydınlatacak. Şimdilik bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olduğunuz için, yorum yaptığınız için de çok seviyorum. Her şeyi Allah bilir. Biz sadece hoşça vakit geçirmek için buradayız. Başka ne söyleyeyim? Yarın inşallah tekrar bir arada oluruz. Şimdilik hoşça kalın.